Sayın Altaca Kayışoğlu.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Orhangazi ilçemizin Yeniköy Muhtarı Hasan Akoğlu, bizler Yeniköy mahallemizin dağlarının, cennet ormanlarının doğa turizmine kazandırılması için çalışmalarımızı yürütürken aldığımız haber derinden üzmüştür. Bizden önce zaten mevcut bir taş ocağı varken ikincisinin kurulmasını istemiyoruz. Ulaştırma Bakanlığı'nın Kalyon İnşaat bünyesinde Yenişehir'de yapacağı hızlı tren projesine bazalt taşı götürmesi için Yeniköy ormanlarının bir kez daha katledilmesine karşıyız. Madem taş alacaksınız, mevcutta kurulu bazalt taş ocağı var, oradan alın. Yeniköy ormanlarını katletmek istiyorsunuz, bizler buna as, bizlerin buna asla rızası yok. Bu kapsamda konunun siyaset üstü olduğunu çok iyi biliyoruz ve geleceğimiz adına buna dur demek için mücadele vereceğiz diyor ve ilçedeki bütün siyasi partileri, beni ve AK Parti Milletvekili Zafer Bey'i de Cuma günü basın açıklamasına davet ediyor. Ben meclisten sesleniyorum, yanındayız.